Aferin oğluma. Şimdi sonuncuyu oku bakayım. Baştaki harf neydi? Takılıyorsun onda hep. Böyle yılana benziyor. Yılan nasıl ses çıkarıyordu? S. Heh. Neymiş şimdi oku bakalım.
Sandalye.
Heh, sandalye. Şimdi ayır bakalım. Hadi ünlü, ünsüz, kalın, ince. Hadi bakalım çabuk. Yarım dakika oldu. Hadi başla çabuk.
Yarım aktı mı?
Hadi. Yaz. S.
İnce.
Ünlü mü ünsüz mü?
Ünsüz.
Yaz o zaman çabuk, zaman kaybetme. A. Sıradaki harf. Çabuk.
Kalın.
Tamam. Sıradaki harf.
M.
Yaz. Çabuk. Tamam. Sıradaki.
D.
Hı. Ünlü ünsüz.
Ünsüz.
Yaz. Yaz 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 yaz. Oraya sığmazsa aşağıya doğru yaz. Hı.
Tamam.
Sıradaki harf.
A kalın.
Sonraki harf.
L.
Tamam. Çok güzel gidiyorsun. Hadi bakalım. Sıradaki.
Y.
Hı.
Ünsüz.
Tamam yaz. Sonuncuyu da yaz bakalım.
E. İnce.
Aferin oğluma. Bir dakika.